Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benimle bir yazılıma hazırlanın diyeceğim. İnkılap yazılımı hazırlanın diyeceğim. Yazılı haftamız başladı. İlk yazılımımız, ilk sınavımız İngilizce. İngilizce pazartesi, bugün salı. Her sınavlarımızın arasında birer gün boşluk var daha iyi çalışabilmemiz için. Bugün salı sınavımızı yaptık. İşte yarın fen var. Ee, dün İngilizce vardı, bugün boş. Yarın fen var. Ondan sonraki gün, gün boş. Ondan sonraki gün aman ne feni. Bu yarın inkılap var. Ondan sonraki gün var. Ondan sonra fen var. Ondan sonra pazartesi Türkçe var. Türkçeden sonra boş. Türkçeden sonra e, o boş günden sonra hatırlamıyorum. Bugün inkılap çalışalım dedim. Evet. Bugün yedekte. Bugün benim yedekte o kadar ama o kadar ee, videom var ki yaklaşık bir sekiz dokuz tane belki daha fazla yedekli videom var. Yazılı haftası için. Yazılı haftası için çekmiştim hepsini. Editledim. Hepsini artık atacağım. Kapaklarını oluşturmam lazım tabii ki. Ondan sonra atacağım. Şimdi çarşıya geldim artık. Çarşıda video çekmeyi utanıyorum biliyorsunuz. Eve gidince açarım. Bye. Ders çalışmaya başlayacağım. Bilgisayarımı açtım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle yapayım hatta nasıl ne yaptığımı, nasıl çalıştığımı siz de görün. Şimdi ilk bir e, bu yazılarım zaten hazır olsun.
Hepinize tekrar merhaba. Ee, yazılı haftasında çektiğim videodan, yani yazı, yazılıya çalışıyorum videosunda kapanış yapmayı unutmuşum o günkü aceleyle. Yazılıya çalışacağım acelesiyle. Şu an videoyu, videolarımı, tüm videolarımı, yedekte attığım videoların kapaklarını falan yaparken fark ettim. Hepinize bay bay.